Günaydın. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dışarı çıkacağız. Saçlarımı boyattıracağım inşallah yapabilirlerse. Öncesinde bir kahve yapalım. Yanımıza sandviç alalım ki yolumuz birazcık uzun çünkü. Rahat rahat gidelim diye. Şuradan hemen iki tane kahve alayım. Bir bundan bir bundan alalım. Ya da ikisini de aynı yapalım. Hadi ikisi de pembe olsun. Sonracığıma makinemizi açalım. Şuradan tasımızı alalım. Bir tane de bardağımızı. Elimde kamera var. Başka türlü gidemiyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Şu lambamızı da yakalım. Günaydın.
Ama çıkmamız lazım.
Günaydın. Cappuccino yapalım. Şundan. Bu olsun. Sütümüzü koyduk. Bardağımız da burada. Yeni yeni çözmeye çalışıyorum bunu. Görmemişim, kahve makinesi olmuş. Tamam, cappuccino'ya basalım. Bu benimki olsun. Kahvesi tamam böyle olsun. Sıcaklığı da böyle olsun. Dün ben bu kadar yapmıştım. Caner çok sıcak içiyor. Tamam, köpüğü de iyi bence. Hadi köpüğünü birazcık daha yapalım. Sıcaklığı çok iyi. Bence bastır gitsin. Bu ne şimdi? Ha, su yokmuş haznesinde. Artık lütfen yapar mısın kahveyi? Hadi tatlım benim. Hadi benim canım. Geç kaldık. Ha, hadi. <laughs> Tam istediğim sıcaklıkta oluyor. Tam böyle Starbucks'ın size verdiği sıcaklıkta yapıyorum. Caner de bayağı kaynatıyor. Ben hiç sevmiyorum sıcak kahve. Üf, çok güzel. Çok. Kapağımı da takayım. 2 dakikada makyaj yaptım. Kirpiklerimi kıvıracağım. Eyeliner çekemedim tabii ki arabada olduğum için.
2 dakikada.
2 dakikada. 5 dakikada olabilir. Ama yaptık yani, bence oldu.
Bence bir saat.
Kuaför makyajı. Yarım saat olmuş olabilir. <laughs> Yarım saattir yapıyorum. Ne yapayım, anca gözümü çıkartacaktım maskarada. Aniden fren oluyor bilmem ne. Sürekli trafiğe giriyoruz. Dur kalk dur kalk. Böyle böyle yaptım işte. Yine de bir başarı. Niye yaptın demeyin, yüzümün yarısına kadar şimdi maske takacağım ama yaptım. Çünkü şimdi saçlarım gözüme güzel gelsin diye makyajımın olması gerekiyor.
Bunlar hep taktik. Yoksa orada birkaç kişiyle kavga etmek istemem. Saçım kötü oldu diye. Onun haricinde sandviçlerimizi yedik. Kahve içmeyi unuttum makyaj yaparken. Bir de o kadar. Başka bir şey yok. Gidiyoruz şimdi. Az kaldı. Bakayım 25 dakikamız kaldı. İnşallah yapabilirler istediğim gibi. 25 dakika sonra oradayız. Saçımı istediğim gibi inşallah yaparlar. Ah. Öptüm sizi bu dudaklarla. Yanağınızı silin kız, rujum kaldı. <laughs> Saçımı şöyle son halini göstereyim size. Falımı kapattım. Gördüğünüz gibi 3-5 tane daha paket var. Daha doğrusu arkası fullendi aslında. Şu taraflarım var. İşte önlerim falan kaldı galiba. Arkaları full paketledik. Şimdilik memnunum. Sıkıntı yok. Yapılabiliyormuş. Çünkü bana yapılmıyor dendi. 6-7 ay boyunca, hatta 8 ay boyunca gidip yaptırmaya çalışmıştım. Ama dibine olmuyor, uzaması gerekiyor dendi. Ama bayağı şu an herhalde 3 aylık saça yapıldı diye düşünüyorum. Yapılabiliyormuş. Bakalım sonucu da yine göstereceğim size. İnşallah güzel olur. Yine aynı diplerden böyle sarı sarı attırdım. Kendi dip rengimde kendi kaldı. Öyle şimdilik. O zaman birazdan görüşürüz yine. Ay ablayla öyle güzel dedikodu yaptı ki kalıcı oje yaptırdım. 2 hafta falan sonra geçiyormuş galiba ya da tazelemek gerekiyormuş. <laughs> Size çekmeyi unuttum. Çok iyi dedikodu yaptım çünkü. Baksanıza tertemiz oldu ellerim. 2 hafta işte dediğim gibi dayanıyormuş. 2 hafta sonra tazelemek gerekiyormuş. Çok rahatsız etmediği sürece 3'e de çıkartabilirsin dedi abla. Güzel oldu bence kız. Evde yapabilirim aslında. Setim var benim. Evde de deneriz sizinle birlikte özel bir video, şöyle protez ya da bu şekilde kalıcı oje Fityosu. Son durumumu da göstereyim. Saçımın bazı kısımlarındaki paketler alındı. Güzel açıldığı için. Geri kalanlarında da şuralarda yani. Birazcık daha bekliyoruz ki iyice açılsın rengi diye. Daha yıkanacak, tekrar boyanacak galiba. Bir de bakım yaptırmak istedim. Biraz daha buradayız ama karnım acıktı. Bakın buradan ne söyleyebilirim? Ne gelir diye bakacağım şimdi. Bu arada arka planım nasıl? Ben değil mi bu? <laughs> Tövbe estağfurullah. Bu da son hali. Şöyle size de göstereyim. Azıcık kaşlarımın rengini de açtık. Saçım bayağı sarı oldu bildiğiniz. Döndüm. O sarılığa döndüm ama dibine ellemediğimiz için yine bence doğal duruyor. Hem de böyle her ay gelip gelip kendimi de daraltmayacağım. Saçımı da yormayacağım. Ben çok beğendim. Yavaş yavaş eve gidelim o zaman. Evde de işim var çünkü. Saçımı bu arada birazcık boyutundan da kestik. Yani rahatlasın diye. Çok kesmedik ama minicik bir şey aldık uçlarından. Kırıkları gitsin diye. Arkadan da şöyle göstereyim. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın bakayım. Okuyacağım hepsini tek tek. Ben beğendim. Birazcık da böyle güzel bir makyaj yaparız. Hatta artık saçımı sarı yaptığıma göre abartı makyaj videoları gelebilir. Söyleyeyim. Hadi gidiyorum. Gidiyorum, evde görüşürüz. Eve geldik. Caner'le Harry Potter'ın serisine dün başladık. Bugün de ikinci bölümünü izleyeceğiz. Yani ikinci filmini. Sıra sıra her gün bir film izliyoruz. Bu arada yarın köye gidiyoruz biz. Ama gider gitmez köyde kalmayacağım. Orada Caner'in bir akrabası var. Onda kalacağız. Serap, ben, Yaren 3 kız delirmeye. Ondan sonraki gün eve geçeceğiz. Orada da zaten vlogu devam ettireceğim büyük ihtimal. Çekmeye çalıştığım yerleri çekerim. Nişanı var kuzeninin. Ona gideceğiz. Kameram çizildi zannettim. Şu an nasıl korktum. Yoruldum bugün. Ama güzel oldu bence. Bir de gün ışığında bakarız sizinle yarın. Sadece sarı saç hiçbir zaman makyajsız güzel durmuyor. O yüzden artık sürekli makyaj yapacağım kuaförde de dediğim gibi. Özellikle yine böyle yoğun yoğun makyajlar yapacağım ki güzel videolar da çıksın. Hem de bu saç birazcık daha makyaj kaldırıyor bence diğerine nazaran. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Az önce Instagram'a fotoğraf attım. Bayağı beğendiler. Siz de dediğim gibi inşallah beğenmişsinizdir. Üstüme başıma taytımı maytımı giydim. Rahat rahat yattık. Battaniyem de burada. Caner de burada. O da sodasını almış. Aç ama karnı. Sandviç mi yiyecek Caner?
Evet.
Ne yiyecek? Dur ana karısı şimdi bir şeyler yapacak.
Sandviç.
Açalım bunu. Hem de bir şeyler yapayım. Dur aç çocuğum, aç aç çocuğum. <laughs>
Sandviç yiyeceğim, daha ne yapacaksın işte?
Makarnayı falan ısıtayım mı?
Yok, istemiyorum.
Yine makarna. C vitaminlerimizi içeriz. Caner'le birlikte uyuruz daha çünkü bunun bitmesine o kadar çok var ki uykumuz geldi. Yani en azından benim geldi. Senin geldi mi Tospik? Tospik, Tospik canım arkadaşım. Hiç sesi çıkmaz, kendi kendime konuşurum. Çak. Hoppa. Son kalan %20 şarjımla yarın dedim ya köye gideceğiz diye. Çantalarımı hazırlayacağım. Size ne koyduğumu göstereyim dedim. En son belki göstermişimdir bundan önce ya da sonraki videomda. Siyah şöyle bir sırt çantası aldım demiştim ya. Bunun için işte cüzdanımı falan koydum. Bir tane deodorantım, farmasi grubumda kullandığım telefonum. İşte power bank'im, elimdeki kameramı da şarj edeyim diye falan onları doldurdum. Ön kısma da bu gideceğim kızın nişanını çekmiştim ben. Nişan makyajını yapmıştım hatta. Yani şurada gözlüğüm var. Onun nişan fotoğraflarını falan videolarını hapsettiğim <laughs> USB'yi götüreceğim ona. Kız ne zamandan beri bekliyor beni. Bu kısımda ne koymuşum? Ha, bu kısımda da ıvır zıvır var. İşte pettir, kuru mendildir, rujumdur, lensimdir falan filan var. Böyle küçük bir çantamda ne var videosu oldu. Bunu hemen kenara kaldırıyorum. Bu arada burada da nişanda giyeceklerim var. Turuncu çanta aldım yanıma çünkü küçük siyah çantam yoktu. Simsiyah bir şey giyeceğim zaten. O gün de gösteririm size. Şöyle bir çizme aldım yanıma. Siyah deri bir çizme bu aslında ama bu bayağı köyde iddialı olacağı için bunun mini boyunu alacağım yanıma. Orada kızlara sorurum. Eğer abartı gelmedi derlerse de giyerim, bir şekilde bir şey yaparım. Yanıma da şöyle bir çorap aldım. Beyaz bir tayt aldım. Bir de şöyle bir sivit aldım. Çünkü köy bayağı soğuk. Bunu evde giyerim diye bir gün boyunca. Siyah pijama takımı aldım. Ay, bu çok güzel. Bunun fotoğrafını bulursam eğer üstümde sağa sola koyacağım. Trendyol Mila'dan almıştım. İsterseniz linkini de bırakırım aşağıya. Onun haricinde bunu alacağım. Bunun pembesi vardı bende. Belki hatırlıyorsunuzdur. Hatta YouTube'a video falan çektim. Patlıyor dediler. Sonra patlamayanını buldum ben. Bir tık daha pahalı fiyatı, o da bu. Bu kesinlikle patlamıyor ve daha kaliteli. Çok da pahalı değil ama diğerinden bir tık daha pahalı bir ürün. Bunu da yanıma aldım çünkü bayağı seviyorum. Yani hem düzleştirici hem şekillendirici. Ya dalgalı volümlü güzel bir saç elde ediyorum. Sanki kuaförden çıkmış gibi oluyorum bunu yaptığım zaman. Orada duş alırım büyük ihtimalle. Çünkü 3 gün falan kalacağım için bir saç köpüğü aldım. Bir tane saçımın uçlarına sürdüğüm yumuşatan kırık uçlar için bir serum aldım. Bu da Pantene ama bu bitmiş aslında. Şişesinin içerisine tuzsuz şampuan koydum. Çünkü kuaförüm keratin bakımı yaptığımız için bugün saçıma tuzsuz şampuan kullanmamı önerdi bir süre boyunca. Onun yanında da şöyle bir Tingle Teaser böbreğimi verdiğim yıpranmış saçlara özel yapılmış tarağımı aldım. Bir de şöyle güzel bir kokulu kokulu kremimi aldım. Sonrasında şu çantaya geçeceğim. Nişanda kullanacağım makyajlarımı bunun içine doldurdum. Onun haricinde ay uzanabilirsem Şunun içerisine de işte gece yaptığım işte nemlendiricimdir, pamuğumdur, gözaltı bakım kremimdir, serumumdur falan filan, onları doldurdum. Bir de şurada diş için beyazlatma şeysim var. Siz anladınız. Bir de gözenekler için falan şöyle bir tonik aldım. Makyaj yapacağım için akşamında güzelce temizleyeyim diye. Yanıma bir de jilet aldım, ne olur ne olmaz diye. Bu çantanın içerisine şimdi hepsini dolduracağım. Bunun altında da ıvır zıvır var. Yine çoraplar, atletler falan. Bu kadar. Şimdilik bunları da size göstereyim dedim. Zaten yarın yola çıkacağız. Yarın tekrardan makyajımı yaparken falan açarım ama akşamüstü gideriz büyük ihtimalle. Yarın giyeceklerimi, giderken giyeceklerimi de buraya ayırdım. Onu da yarın üstünde görürsünüz zaten. Çok özel bir şey değil. Ho ho ho, tamam, burada burada. Gel buraya gel. <laughs> Bu kamera mal. Beni bulana kadar. Bırak, orada değilim ben. Buraya gel. Ha, teşekkür ederim, tamam. Onun haricinde öyle işte. Saçım böyle şeyim, aynaya bakıyorum ansızın. Abi tedirgin oluyorum saçlarımı görünce. Alışamadı gözüm ama hep birlikte alışacak inşallah. Şöyle bir 2-3 güne alışır diye düşünüyorum. Bu arada ışıktan ışıktan turuncu gibi çıkıyor ama aslında turuncu değil saçım. Şu an bayağı sultan gibi çıkıyor ama ışıktan ışığa fark ediyor. Yine öptüm. Bu videoda hep öpüyorum. <sighs> Odanın dağınıklığını görünce de sinir sistemim bozuluyor. Ben bir an önce şunları çekip içerik oluşturmam lazım. Şimdilik öpüyorum. Makyajımı temizleyip hemen yatacağım. Hatta niye kapatıyorum ki? Makyajımı temizledikten sonra da bir görüşelim isterseniz ki şu saçı bir de makyajsız görün. Çünkü sarı saç maalesef makyajsız çok kötü gösteriyor ama yapacak bir şey yok. Gerçek yüzümü birazdan bir de göreceksiniz. Tamam, ben o zaman şuraları bir toparlayayım dediğim gibi. Ondan sonra da makyajımı temizleyelim. Neyse, korktuğum kadar kötü olmadı. Yani bence çok kötü durmuyorum makyajsız. Çok zorlamayayım da ışıkla mışıkla.
Işıksız da şöyle duruyoruz. Tamam ya. İdare eder. Yok yok, korktuğum kadar değilmiş Allah'tan. Hatta şöyle bir göstereyim. İşte sarı saçtan en çok bu yüzden korkuyorum aslında. Dip boyasını bir şekilde hallettik. Tamam, çıkmayacak. Her ay gitmeyeceğim dip boyasına da. Makyajsızken böyle ölü balık gibi duruyorum ya. Öyle gelin mi giderler, öyle bir şey. Bu arada şarjım bitmek üzere. Büyük ihtimal kapanacak şimdi kamera. O yüzden size gerçek yüzümü de gösterdiğime göre artık gerçekten görüşürüz. Yine öptüm. Hep öpüyorum.